Languishing. Bu kavram bir tanı grubuna karşılık gelmemektedir. Bir insan hali, durumunu anlatabilmek için kullanılır. Demek istediği şu ki ne enerjiyim ne de depresyondayım. Ne iyi hissediyorum ne de tam anlamıyla kötü hissediyorum. Arada kalmışlığın tarifidir aslında. Duygusal sis, pus halidir, boşluk hissidir. Ne ileri ne geri kişi kendini tarif edememektedir. Belirtilerine bakacak olursak, eskiden keyif aldığı şeylerden keyif alamama, ilgi kaybı yaşama, odaklanma güçlüğü, motivasyon güçlüğü, sabah kalkmada zorlanma, fakat yine de depresyondaki kadar kalkamama değil. Özenini, kendini özenini koruyamama fakat tamamen bırakma da değil, eskisi kadar ilgilenebilmek de değil. Bunun yanında çoğunlukla erteleme davranışında bulunma ve sürekli dijital bir uğraş içinde olma en yaygın belirtileri arasında sayılabilir.